Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine dolar T L, gram altın, ons altın ve borsayı değerlendireceğiz. Bugün çok önemli veriler vardı hem yurt içinde hem de yurt dışında. TÜİK bugün enflasyon rakamlarını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde de tarım dışı istihdam verileri vardı bugün. Jeopolitik cephede Hizbullah liderinin bir açıklaması vardı. Bu da çok önemliydi, bekleniyordu. Bunların hepsini konuşacağız. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizin çok önemsemediğiniz beğeniler inanın kanalımız için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. İsterseniz bugün TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamlarından bahsedelim. Geçtiğimiz ayın enflasyonu aylık yüzde üç nokta kırk üç olarak açıkladı TÜİK. Yıllık da enflasyon altmış bir nokta otuz altı olarak açıklandı. Aynı zamanda E N A'nın açıklamasına göre de yıllık enflasyon yüzde yüz yirmi altı oldu. Arada büyük bir fark var gördüğünüz gibi. Eğer herhangi bir revize olmazsa dün Sayın Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan'ın açıkladığı gibi iki bin yirmi üç sonunda yüzde altmış beş bir enflasyonla kapatma ihtimalimiz oldukça yüksek görünüyor. Enflasyon rakamlarının yine de ciddi oranda yüksek gelmesi, dün de bildiğiniz gibi Merkez Bankası tarafından e, beklentilerin yukarı yönlü revize edilmesi, e, geçtiğimiz ay beş yüz baz puan faiz artışının sanırım çok fazla yeterli olmadığını gösteriyor. Zaten olması gereken de videolarımda söylemiştim, yedi yüz elli bin baz puan olması yönündeydi. Fakat yine şahin açıklamalar yapan Sayın Gaye Erkan, bundan sonraki faiz artışlarında benim şahsi düşüncem beş yüz baz puanın üzerinde şok edici bir faiz artışı yapabilir. Peki bu açıklananlardan sonra en son beş yüz baz puan artışla otuz beş olan politika faizimizden sonra mevduat faizlerinde bir artış görüldü mü? Hayır, mevduat faizlerinde elle tutulur bir artış yok arkadaşlar. Bunu da daha önceden şöyle açıklamıştık. Bankaların elinde oldukça fazla likit var. Bunları kredi olarak kullanamıyorlar, kullandırılmıyor. E, bu yüzden de e, yeni mevduat talep etmek istemiyor bankalar. Bu yüzden de mevduat faizlerini düşük tutuyorlar. Fakat son alınan kararlardan sonra Merkez Bankası tarafından özellikle kur korumalı mevduat için uygulanan tedbirlerden sonra biliyorsunuz zorunlu karşılıkları altı aya kadar olan kur korumalı mevduatlar için yüzde otuza çıkarmıştı Merkez Bankası. Bir yıl ve üzeri olanlar için de yüzde ona çıkarmıştı. yüzde beş bir artış yapmıştı zorunlu karşılıklarda. Bu da bankaları kur korumalıdan çıkan mevduat sahiplerini T L mevduatlara yöneltecek. Tabii ki bu da cazip faiz oranlarıyla bu yönlendirmeleri yapmaları gerektiğinden mevduat faiz oranlarını bir miktar yukarı çekebilecek diye düşünüyorum.
Sayın Mehmet Şimşek de bugün bir açıklaması oldu. Bir yıl içinde enflasyonu ciddi oranda kontrol altına alıp düşüreceğiz. Cari açığı kapatacağız ifadelerini kullandı özetle. E buradan da anlıyoruz ki faizlerde gerçekten sert bir yukarı gidiş çok kısa süre içerisinde görebiliriz. Çünkü enflasyonun aşağı gelebilmesi için faizlerin mutlak surette enflasyonun üzerinde seyretmesi gerekiyor. Buna örnek verecek olursak, biliyorsunuz dünyadan bir örnek verecek olursak, Amerika Birleşik Devletleri bu enflasyonu mutlaka düşürmek zorundayız, çok hızlı hareket etmek zorundayız dedi ve şu anda e, faizlerin artışıyla birlikte beş beş yirmi beş seviyesinde olan faiz oranları enflasyon üç gibi biliyorsunuz pozitif bir faiz veriyor ve enflasyon da hem bu faiz oranına cevap veriyor, bir kısım yapışkan olsa da aynı zamanda uzun süre yüksek kalma ihtimalinden dolayı da piyasadaki etkilerini uzun dönemde de göreceğimiz bir durum söz konusu. Fakat bizde şu anda enflasyon oranları ile faiz oranları örtüşmüyor. Politika faizinde agresif bir artış görme ihtimalimiz oldukça yüksek. TÜİK'in enflasyonunu açıkladık arkadaşlar ve beklentileri, bundan sonra faizler ne kadar artabilir bunu anlattıktan sonra e, dolar T L yirmi sekiz lira kırk bir kuruş, bugün gerçekten rekor seviyelerle dolar T L kurunu izliyoruz. Ufak ufak yukarı gitmeye devam ediyor. Yıl sonu Merkez Bankası beklentisi yirmi dokuz seksen otuz gibi, fakat bunun üstüne bir miktar çıkma olasılığının olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ben. Çünkü yabancı sermayenin henüz gelmediğini, gelme ihtimalinin de düşük olduğunu Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarından anlıyoruz. Bu yüzden dolar T L kurunda şu an için böyle bir şey olmasa da bir şok, kur şoku yaşama ihtimalimiz her an olabilir. Bu da gram altın yatırımcısına yarayacaktır arkadaşlar. Bugün ons altında çok kuvvetli yükselişler gördük. Bunun nedeni tarım dışı istihdam verisi. Amerika Birleşik Devletleri'nden tarım dışı istihdam verisi geldi. Tarım dışı istihdamın yüz seksen bin artması bekleniyordu. yüz elli bin arttı. Çok büyük bir fark olmasa da piyasa bunu Fed'in faiz artırma yönünde elini zorlaştıracağı olarak algıladı ve ons altında bir yükseliş gördük. Ons altın şu anda bin dokuz yüz doksan iki dolar seviyesinde, iki bin doların hemen altında. Hazır burada istihdam verisini açıkladıktan sonra ons altındaki beklentilerimizden söz edelim. Ons altında kısa süre içerisinde iki bin otuz iki bin kırklı seviyelerin gelmesini bekliyoruz. Bundaki nedenlerden bir tanesi Fed'in yaptığı açıklamalarda, yani Powell'ın yaptığı açıklamalarda on yıllıkların, yani devlet tahvillerinin genelde faizlerinin yüksek olması bizim faiz artırma ihtimalimizi düşürebilir, arttırmayabiliriz yönünde açıklamaları oldu. Bu zaten artık faizleri E, yükselişleri sonuna geldiğini düşündüren yatırımcıyı on yıllıklara yöneltti. Şu anda da dört nokta elli dört seviyesinde on yıllıkların faizi var. Hem Powell'ın açıklaması hem on yıllıklarda gördüğümüz belirgin bir geri çekilme hem de jeopolitik riskler gram altının bin sekiz yüz yirmi T L olmasına, ons altının da bin dokuz yüz doksan iki seviyesine, bin dokuz yüz doksan iki dolar seviyesine gelmesine neden oldu. Bundan sonra da özellikle de on yıllıkların geri çekilmesinin daha da süreceği beklentisi, jeopolitik risklerdeki gerilme, bugün Hizbullah lideri Nasrallah konuşma yaptı. Amerikan üslerini vurabileceğini, bu savaşın, bu e, İsrail'in işgal hareketlerinin tek nedeninin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söyledi. Ve biz başından beri zaten e, bu savaşın içerisindeyiz, hiç geri kalmadık dedi. Aslında böyle bu söylemler çok da böyle e, sert söylemler değildi. Böyle nasıl söyleyeyim, yani biz artık savaş açtık, elimizden geleni yapacağız türünde değildi. Fakat yine de sertti. Bu da etkili oldu. Jeopolitik risklerle bir araya gelince tarım dışı istihdam verisi, jeopolitik riskler, on yıllıklardaki aşağı yönlü gelişler bugün ons altını dediğim gibi uçurdu ve kısa sürede iki bin kırk, daha sonrasında iki bin yüz, belki de iki bin iki yüz seviyesine doğru hareketlerini sürdüreceğini düşünüyorum. Bu da tabii ki bizim e, içeride gram altın yatırımcısına, ben de bir gram altın yatırımcısı olarak bizim e, beklentilerimizi oldukça üst seviyelere taşıyacak. Yıl sonu beklentimizi zaten biliyorsunuz gram altında iki bin iki bin yüz T L idi. Bunu önümüzdeki haftalarda biraz daha yukarı revize edebiliriz arkadaşlar. Bunun da müjdesini şimdiden vereyim. Çünkü biliyorsunuz gram altının yükselmesi hem ons altına hem de dolar T L'ye bağlı. E, dolar T L'de de yükseliş beklentimiz hala sürüyor. Ons altında yukarı yönlü hareketini başladı ve hızlanarak ivmelenmesini bekliyoruz. Hazır burada gelmişken arkadaşlar, kur korumalı mevduattan bir an evvel e, kurtulmaya çalışan bir merkez bankası olduğunu söylemiştik. Özellikle aldığı tedbirlerle az önce anlattım. altı aya kadar olan kur korumalı mevduatlarda e, karşılık oranını yüzde otuza çıkarmıştı Merkez Bankası. Bunlar hep e, presi daha da sıkılaştırıyorlar. Yani bir an evvel kurtulmak istedikleri belli. Çünkü hiçbir şekilde yabancı sermaye e, adil değer olan kuru görmeden eğer geleceği varsa gelmez arkadaşlar. Zaten geleceği konusunda belli bir zamana ötesine attık bunu. Sayın Mehmet Şimşek söyledi. Fakat kuru da biz eğer ki adil seviyeye getiremezsek, şimdi bana sorarsanız otuz iki otuz üç seviyesinde, otuz iki otuz üç T L seviyesinde olması gereken bir dolar T L kuru var. Bu kuru da bu seviyelere çıkarmak için e, kur korumalı mevduatın yükünden kurtulmamız gerekiyor. Çünkü kurdaki her yükseliş Merkez Bankası'nın sırtında yük oluyor arkadaşlar. Eğer, eğer dolar T L kuru adil seviyesine gelirse Diyelim ki kur korumalı mevduatta bir sıkıntımız kalmadı. Kur korumalı mevduattan kurtulduk. O zaman dolar T L kurunu yukarı yönlü revize edebilirsiniz. Bunun sonucunda da T L varlıklar ucuzlatılabilir. Bunlardan en önemlisi borsa. Borsayı da zaten ufak ufak geriye düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Borsanın da sistematik olarak düştüğünü, hatta geçtiğimiz günlerde çok da daha sıkıntılı seviyelere gelmişti. yedi bin üç yüzün de altına geldiğini gördük. Bugün de borsa yedi bin yedi yüz beş puandan kapadı. Yine bir yine kritik bir seviye fakat yabancı alımı için uygun. Buradaki tek engel dolar T L kuru arkadaşlar. Dolar T L kurunu da e, haklı olarak ekonomi yönetimi daha fazla yükseltmiyor, daha fazla yükseltemiyor. Çünkü bu sefer kur korumalı mevduatın yükü oldukça artıyor. Borsaya gelecek olursak arkadaşlar yüzde sıfır virgül beş puan bir artışla yedi bin yedi yüz beş puandan kapadı borsa. Yine tehlikeli sularda hiçbir değişiklik yok. Yine illa alım yapmak için e, seçilecek hisselerin mutlaka bilindik, sağlam, döviz rezervi güçlü, borçsuz şirketler olmasına daha önceki videolarımda söylediğim gibi dikkat etmekte fayda var. Çıkmak için uygun bir zaman mı? Buraya kadar beklediyseniz borsadan çıkmak uygun çıkmak için uygun bir zaman değil arkadaşlar. Bu seviyeler bekle gör yapmak için bir seviye. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Düşüşlerde geçtiğimiz günlerde geldiği gibi yedi bin üç yüzler seviyesinin altına gelirse buralarda alım yönlü değerlendirilebilir. Fakat alımlarda da yine kademeli davranmakta fayda var. Zamanında hep söylediğimiz, değerlendirip değerlendirmediğinizi bilemediğim, e, karlı olduğunuz hisselerden çıkalım, dövize, kıymetli madenlere yatırım yapalım, bir sepet içinde bulunduralım, gerektiği zaman düşüşlerde alım fırsatı yaratalım dediğim zamanlar borsadan çıkış için uygun zamanlardı. Şu anda borsada yarın ne olacağını kimse bilemiyor arkadaşlar. Hele bir yabancı sermayenin geliş haberi olur da yabancı sermaye gelecek olursa o zaman dolar T L kurunda hızlı bir yükseliş, borsada da tekrar sert bir düzeltme görebiliriz. Belki de o zaman e, sepetiniz içerisindeki döviz, T L varlıklarınızı e, değiştirebilirsiniz hisse senetleriyle. Böyle bir tercihte bulunabilirsiniz. Toparlayacak olursak arkadaşlar, dolar T L'de ufak ufak yukarı seviyeler devam ediyor. Gram altının dediğim gibi önü açık. Tamamen her zaman söylediğim, aylardır söylediğim gram altın yatırımcısını çok güzel günler bekliyor. Kahvenizi yudumlayın, e, arkanıza yaslanın ve piyasayı seyredin dediğimiz günleri bu kanalın sürekli izleyicileri hatırlayacaktır. Yine aynen öyle kahvelerini yudumlayarak gram altında altında kazançlarını seyredebilirler. Borsada çok dikkatli davranıyoruz. Yatırım yapmak için e, bu seviyeleri değil daha iyi fırsatlar vermesini bekliyoruz. Satım için uygun mu? Satış, satalım mı hisse senetlerimizi? Şu anda satmak için çok aşırı karlıyım, daha hala yüzde yetmiş, seksen, yüzde yüz karlıyım diyorsanız onu bilemem. Farklı bir yere de yatırım yapacaksanız başka bir enstrüman biliyorsunuz, onu da bilemem arkadaşlar.
Ben sadece kendi fikirlerimi söylüyorum. Benim fikirlerime değil, kendi fikirlerinize uygun hareket edin. Yukarıda yedi bin sekiz yüz altmışın üzerinde kalıcılık sağlarsa sekiz bin ve üzerine gitme ihtimali çok yüksek olan bir e, borsamız var. Buradaki yedi bin yedi yüz altı kapanışın altında da yedi bin altı yüz elli, onun altında yedi bin dört yüz, daha sonrasındaki destek seviyesi yedi bin yüz arkadaşlar. yedi bin yüzün altı artık satışların çok derinleşeceğinin habercisi olacaktır. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.